Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tofaş göğsünü nasıl yaptığımı anlatacağım. Yorumlarda sormuşsunuz nasıl yaptığını, ne kadar tuttu. Bugün hepsini anlatacağım. İsterseniz önce fiyatlarıyla başlayalım. Bu göstergeler, klima, fanlar, bunlar toplam 100 lira civarında tuttu, şu tuşlar falan. Teybimiz 250 liraya aldık. Göğsümüzü boş bir şekilde, yani göstergeler falan olmadan toplam 350 liraya aldık. Direksiyon setine gelecek olursak da Logitech G29 kullanıyorum. Ucuna bu şekilde bir mil yaptık uzatmak için. Şuraya tam oturması için şu aralığa. Onu da 1900 liraya aldık. Neye monte ettiğimizi, nasıl yaptığımızı göstereyim şu şekilde. Böyle bir sandık gibi bir kutu yaptık yani. Oraya sabitledik. Arkada ses sistemlerimiz var. Televizyonumuz var. O zaten vardı bizde, onu kullandık. Vitesimizi de aşağıya, altına, göğsün altına Logitech G29'un vitesini koyduk. Üstüne de tofaş vitesini taktık. Şu arada da kabloların olduğu, kasanın olduğu kısım var arkadaşlar. İlerleyen videolarda buraları siyah döşemeyle kapatacağım. Başka istek videolarınız olursa, oyunlarınız olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.